Tüp bebek tedavisinde öncelikli amaç ilk seferde gebeliği yakalamak ve dünyaya sağlıklı bir bebek getirmek. Ancak bu her zaman mümkün olamayabiliyor. Peki Türkiye'de tüp bebek tedavileri ne durumda?
Türkiye'de ortalama 1,5 milyon civarında yıllık bebek doğum sayısı var. Tüp bebekle eve götürülen bebek sayısı 30-35 binde. Yani biz 1,5 milyonun yanında çok küçük bir oranda nüfusa katkıda bulunuyoruz. Ama tabii çocuğu olmayanların oranını sorarsanız 1,5 milyon civarında çiftin çocuğu olmuyor. Bunların da çok önemli bir bölümünde erkek kısırlığı söz konusu. Dolayısıyla Türkiye'deki bu rakamlar tüp bebek sayısının niye gittikçe arttığını işaret eden belirtiler olarak karşımıza çıkıyor.
Peki tekrarlayan tüp bebek başarısızlıklarında neler yapılabilir?
Şimdi birinci planda rahim filmi çekilmemişse rahim filmine bakmak lazım. İkinci planda tüplerde şişme oluyor, içine su birikiyor. Tüplerin karına dökülen kısmına, karın boşluğuna dökülen açıklığı tıkalı olursa kapanıyor ağzı. Aslında vücudun bir korunma mekanizması o, peritonitten korumak için. İçine su doluyor sonradan, sıvı doluyor. Bu sıvı bizim rahime aşağıdan koyduğumuz embriyonun dışarı atılmasını sağlıyor. Dolayısıyla başarı olmuyor. Başka sebepler ne? Burada en önemli faktör embriyo kalitesi. Eğer embriyo kalitesi 3. gün 8 hücreye çok sağlıklı ulaşmışsa bunların %30'u 5. güne kadar ulaşıyor. Böyle papatya çiçeği gibi blast dediğimiz hale ulaşıyor. Fakat bir kısmı da ulaşamıyor. İşte ulaşamayan, geride kalanlara erkek DNA faktörüne bakıyoruz, sperm DNA'sına. Onlara biraz antioksidan veriyor arkadaşlarımız. Gerekirse iğne ile sperm alıyorlar, 3'ten 5'e geçemeyenlere. İlk 3 güne gelemeyenlerde de embriyonun iyi gelişmesi için diğer büyüme faktörlerine bakılıyor. Yumurtlama tedavileri gözden geçiriliyor. Mutlak surette genetik test yapıyoruz embriyo. NGS dediğimiz genetiğe bakıyoruz. Ayrıca bu genetiği düşüklerde de, tekrarlayan düşüklerde de yapıyoruz. Ailesinde genetik bozukluğu olanlara da yapıyoruz. Ayrıca düşük materyallerinde genetik problem olmuşsa onlara da koyuyoruz. Bir de çok ciddi erkek faktörü, azoospermik gibi faktörlere de embriyoya NGS dediğimiz genetik işlemini yapıyoruz.